Bakanı Seyfi Öztürk, Gümrük ve Tekel Bakanı Nahit Menteşe, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Refet Sezgin, Çalışma Bakanı Turgut Toker, İmar ve İskan Bakanı Haldun Menteşeoğlu, Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihat Kürşat, Sanayi Bakanı Mehmet Turgut olduğu halde İzmir'e geldiler. Havaalanından doğruca Konak Meydanı'na gelen Başbakan ve beraberindekiler, burada Sosyal Sigortalar Kurumu'nca yaptırılacak çalışma sitesinin temel atma törenine katıldılar. Törende bir konuşma yapan Çalışma Bakanı Turgut Toker, yapılan hizmetlerin durmayacağını, her gün yenilerinin, her gün daha faydalılarının ekleneceğini belirtti. Daha sonra kürsüye gelen Başbakan Süleyman Demirel, bugün başladığımız bu seyahatte, Haziran'ın ve Temmuz'un diğer günlerinde, memleketimizin çeşitli köşelerinde aziz milletimizle el birliğiyle çalışarak ortaya koyduğumuz birçok eseri memleketimizin hizmetine açacağız. Biz politikayı hizmet olarak anladık. Şu üstünde bulunduğumuz yerde 150 milyon liralık bir tesis meydana gelecek. Bu tesiste binlerce işçimiz, teknisyenimiz, mühendisimiz çalışacak. İzmir bir varlık kazanacak. Daha sonra Başbakan tesisin temeline ilk harcı koyuyor. Son yıllarda büyük şehirlerimizde doğan gecekondu problemine karşı İmar ve İskan Bakanlığı'nca yapılan çalışmalar hızlanmış, bu konuda alınan köklü tedbirler yavaş yavaş meyvelerini vermeye başlamışlardır. İşte İzmir'de İmar ve İskan Bakanlığı'nca yaptırılan sosyal meskenlerin bir kısmı vatandaşlara dağıtılırken, diğer bir kısmının da temelleri atılmakta. Şu anda Başbakan Süleyman Demirel tarafından temeli atılan konutlar tamamlandığında birçok vatandaş daha ev sahibi olacak. Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler yapımı tamamlanan sosyal konutların bulunduğu sahaya geliyorlar. İmar ve İskan Bakanı Haldun Menteşoğlu burada yaptığı konuşmada yaptırılan evlerin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Başbakan Süleyman Demirel ise biz evvela arzu eden, vatandaşın düşünmediğini, düşünemediğini, onun için arzu eden, onun için isteyen, sonra da bu arzuyu sadece arzu olmaktan ötede eser olmaya çevirebilen bir düşüncenin insanlarıyız. Bu ülkeyi çile dolu olmaktan kurtarmaya karar vermişiz. Bu ülkeyi sevinç dolu bir ülke yapacağız. Çalışmalarımız her gün daha artacak, bu yönde gelişecektir. Konuşmaları takiben Başbakan, yeni konutların tapularını sahiplerine dağıtıyor, inşası bitenleri hizmete açıyor. Başbakan Süleyman Demirel, İzmir gezisi süresince gittiği her yerde vatandaşların içten gelen sevgi tezahüratına mazhar olmuştur. Güzel İzmir'in çeşitli semtlerinde yeni yaptırılan konutların tapularını dağıtıyor Başbakan. Başbakan Süleyman Demirel yaptığı bir konuşmada, bugün burada vatandaşı sıcak bir yuvaya kavuşturma gayretimizin mütevazi fakat güzel bir misalini görüyoruz diyor. Daha sonra Başbakan tapuları sahiplerine dağıtıyor.
Çok yakın bir geçmişte buralarda kerpiçten, tahtadan evler vardı. Bu evlerin üzerleri, duvarları tenekelerde örtülmüştü. Paslanmış, kırık dökük tenekelerle. Zaten mahallenin adı da oradan geliyordu. Tenekeli Mahalle. Bugün aynı yerde, aynı mahallede yeni binalar yükseliyor. Modern, temiz ve sıhhi. İşte çalışmanın, işte inanmanın örneği. Kısa bir süre önce geceleri teneke sesleri duyarak uyuyan bu mahallenin sakinleri, şimdi tertemiz badanalı evlerinde oturuyorlar. Burası da başka bir yer. Burada da başka konutlar yapılıyor. Yakın bir gelecekte gene birçok vatandaş yepyeni evlere kavuşacak. Bu evler arttıkça problemler halledilecek, ülkemiz daha ileriye, daha güzele erişecek. Başbakan yaptığı konuşmada, Türk vatandaşını başını sokacak bir yere sahip kılma davası aziz bir davadır. Her sene memleketimizde 60 bine yakın ev yapılmakta. Dar gelirli, kira vermek imkanlarından yoksun vatandaşa verdiği kira ile kendi yuvasına kendi sahip olma imkanı tanınmakta. İşte benim buraya gelişim, bu konutların yenilerinin temellerini atma, her vatandaşı tüten bir yuvaya, kendi yuvasına sahip kılma konusunda ne kadar gönüllü olduğumuzu ifade etmek içindir. Daha sonra Başbakan Süleyman Demirel, arsaların tapularını dağıtıyor ve yeni binaların temelini atıyor. Ülkemizin önemli problemlerinden biri de sağlık hizmetleri. Bu konuda Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nın yanı sıra vatandaş da üstüne düşen görevi yerine getirme çabasında. Demokratik düzen içinde en önemli olan şey, vatandaşla devletin el ele, gönül gönüle tam bir birlik ve beraberlik duygusu içinde çalışmalarıdır. Her türlü bölücü, ayırıcı tutumlardan uzak, daha iyisini, daha güzelini yapabilmek için çaba sarf etmek en doğru, en geçerli yoldur. Başbakan, belediyece yaptırılan ek polikliniği hizmete açıyor. Daha sonra Başbakan ve beraberindekiler, Tuborg Bira Fabrikası'nın yer aldığı sahaya gelmişlerdir. Verilen bilgiye göre fabrika 70 milyon liraya çıkmıştır. 500 işçinin çalışacağı fabrikada 8 bin ton arpa işlenecek, 6 bin ton malt ve 150 bin hektolitre bira imal edilecek. Tarım ürünlerinden arpanın değerlendirilmesinde önemli bir yeri olan fabrika, yılda 10 milyon liralık ihracat yapabilecek. Açılış töreninde yapılan konuşmalarda fabrikanın önemi ve yurda döviz girmesi yönünden faydaları üzerinde duruluyor. Mütakiben Başbakan Demirel fabrikayı hizmete açıyor ve gezerek ilgililerden bilgi alıyor.
Bir ülke ki kalkınma yolundadır, bir ülke ki ilerleme yolundadır, onun en çok ihtiyaç duyduğu madde çimentodur. İşte son yıllarda yapılan çalışmalarla bu sahada birçok yeni fabrika açılmış, birçok yeni fabrikanın da temelleri atılmıştır. Bu temeli atılan fabrikaların her gün bir yenisi tamamlanarak her gün bir yenisi hizmete girmekte. İşte bunlardan biri İzmir'de yapılan Batı Anadolu Çimento Fabrikası. 80 milyon liraya mal olmuş, 450 bin ton kapasiteli. Sanayi Bakanı Mehmet Turgut yaptığı konuşmada fabrikanın önemi, gereği ve özellikleri üzerinde durarak bilgi veriyor. Başbakan Süleyman Demirel ise yaptığı konuşmada, bir zamanlar buralarda bir şeyler yoktu. Kulağımıza gelen bu gürültülü ses, Türkiye'nin kalkınmasının sesidir. Keşke her vatandaşımız refah içinde olsa, mesut olsa. Ama değil. İşte biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Gücümüzü ve kuvvetimizi de belki bugün mutlu olmayan ama çok yakın bir gelecekte mutlu olacak olan vatandaşlarımızdan alıyoruz. Bu gibi fabrikalar çoğaldıkça iş sahaları genişleyecek, iş sahaları artacak. Böylece bütün vatandaşlara iş, bütün vatandaşlara mesut olma imkanı sağlanacak. Konuşmasını takiben fabrikayı hizmete açan Başbakan, tesisi gezerek ilgililerden bilgi alıyor. İzmir'deki gezileri sona eren Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler, havaalanında yapılan bir törenle Ankara'ya müteveccihen